Dönüşüme şehirde destek vereceğini söylüyor.
Kocaeli Güneş Enerji Sistemleri Çalıştayı'na katılan Kocaeli Müteahhitler Birliği Başkanı Oğuzhan Keleş, TV41 mikrofonlarına yaptığı açıklamasında güneş enerji sistemleri çevre dostu ve düşük maliyetli olması nedeniyle inşaat sektörüne farklı bir boyut getirecek dedi ve devam etti.
Tabii ki biz Müteahhitler Birliği olarak böyle bir yeşil çevre dostu enerjiyi konutlarımızda kullanarak bu noktada destek sunmak istiyoruz. Böyle bir katkı sunmak istiyoruz ve şu an zaten üyelerimizden güneş panelleriyle konut üreten firmalarımız var. Biz 2018 yılında yine ürettiğimiz bir konut projemizin sosyal tesisinin üzerine güneş panelleri dizerek bu noktada katkı sunmaya çalışmıştık. Bunu yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bu vesileyle de bu çalıştayın o noktada yaygınlaşmasına, güneş enerji sisteminin nerelerde nasıl kullanıldığını ve çevreye ve insana ne kadar katkı sunduğunu görmemiz açısından da önemli bir çalıştaydı. Ben tekraren başkanıma teşekkür ediyorum.